Merhaba. Şehriyeli pirinç pilavı yapıyoruz bugün. Şimdi bu gördüğünüz kaşıkla bir kaşık zeytinyağı koydum tavaya. Biraz ısındı bu. Ee, ayçiçek yağı koydum, özür dilerim. Şimdi bir kaşık da yine zeytinyağı ekliyorum. Aynı kaşıkla bir de tereyağı ekleyeceğiz birazdan. Şimdi ölçümüz şu. Burada kullanacağımız pirincin miktarı yaklaşık olarak bir su bardağı ve artı çeyrek su bardağı kadar. Yani iki yüz kırk gram. Ben hep ölçü kullanıyorum. Size de ölçü kullanmanızı öneririm. Çünkü böyle doğaçlama yapıyorum, elimin ayarı var, İşte içime doğuyor, rüyamda görüyorum falan. Bunlar aşçılıkta ölçü değildir arkadaşlar. Böyle alıştığınız kaplarla, alıştığınız ocaklarda tutturabilirsiniz. Fakat bir kişi fazla olduğunda ya da başka bir ortamda yemek yapmak zorunda kaldığınızda o e, tesadüfi yöntemler genelde bir işe yaramaz. O yüzden ölçü kullanmanız her zaman iyidir. iki yüz kırk gram buradaki pirincimizin ölçüsü ve e, suyunu da tam olarak iki katı olarak kullanacağız. Yani bir bardak pirinç kullanıyorsanız mutlaka iki bardak da su kullanın. Eğer kullandığınız pirinçle ilgili e, üreticinin özel bir önerisi yoksa, çünkü pirinçten pirince biliyorsunuz su çekme kapasitesi biraz değişir. Benim kullandığım pirinç basmati pirinci. Birazdan göstereceğim. Basmati pirincinin en büyük özelliği e, içinde nişasta olmaması. Dolayısıyla bu pirinç daha çok böyle sporcuların tercih ettiği bir pirinçtir. Hindistan kökenli bir pirinç. Dolayısıyla onu böyle öncesinde ıslamak falan gerekmiyor. Yani yıkayıp hemen pişirebilirsiniz. Lezzet açısından da tabii biraz bizim damak tadımızdan farklı. Ama ben iyi bir pirinç olduğunu düşünüyorum. Sağlık açısından kesinlikle zaten önerilen bir pirinç. Tereyağımız eriyor bir yandan. Peki biz şehriyeyi ne kadar kullanacağız? Şehriyeyi de bu kaşıkla yine yaklaşık iki kaşık olarak kullanacağız. Tereyağımız eridiğinde. Şimdi burada yağ ölçüsü önemli. Yani yağı şöyle düşünelim. Burada bakın biz hem zeytinyağı hem ayçiçek yağı hem tereyağı kullandık. Bu sağlık açısından da önerilen bir şeydir. Yani vücudunuza aldığınız yağın üçte biri e, ayçiçek yağı gibi çiçek yağları, fındık yağı olabilir, mısır yağı olabilir. Bunlar çok önerilen yağlar değil biliyorsunuz ama onlar da vücudumuz için gerekli. Daha sonra bir başka grup işte ceviz yağının olduğu, balık yağının olduğu, zeytinyağının olduğu grup.
Ve diğer grupta hayvansal yağlar. Bu üçünü dengeli olarak alırsanız sağlığınız açısından iyidir. Tabii biraz az olunca yağı pirinç ya da, ya da pilav her zaman çok istediğimiz gibi olmuyor malumunuz. O yüzden biraz damak tadınıza da bağlı olmakla birlikte hafiften birazcık fazla da kullanabilirsiniz. Şimdi iki tane yine bu kaşıkla şöyle iki dolu kaşık şehriyemi ilave ettim. Burada ben bir küçük ara vereyim. Şehriyelerimiz biraz böyle kavrulana kadar. Hangi aşamadan itibaren pirinci ilave edeceğimizi bundan sonraki bölümde göstereyim. Böyle köpürmeli. Yani biz şehriyeyi bu şekilde köpürterek kavurmalıyız. Biliyorsunuz aşçılıkta ustalık genelde pilavla ölçülüyor. Pilavı iyi tutturursa iyi aşçıdır gözüyle bakılıyor. Tabii burada çok etken var. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bence birinci etken iyi bir pirinç seçmek ve orada istikrarlı olmak. Çünkü pirinç değiştikçe yapacağınız pilavdaki her şey değişebilir. İkincisi de bence tereyağını kullanmak. Tereyağı olmadan hani böyle margarinle vesaire de bir yere kadar oluyor ama tereyağı pirincin bence en önemli birkaç püf noktasından birisi. Şimdi böyle köpürte köpürte şehriyelerimize istediğimiz rengi aldırıyoruz. Tabii biraz içinde koyu koyu dursun istiyorsanız biraz daha fazla kavurursunuz. Ama yaklaşık olarak şu rengi bulduğumuzda artık pirincimizi ilave edecek seviyeye gelmiş oluyoruz. Pirinci ilave ettim. Pirinci şu kapla kullandım bu arada. Yani iki yüz kırk mililitre. Şurada okunuyor mu bilmiyorum. iki yüz kırk mililitre yazısı. Şöyle göstereyim. Okunup okunmadığından emin değilim. Yani bir su bardağı yaklaşık yüz seksen, yüz doksan, bazen iki yüz mililitre civarında oluyor. İşte onun belki bir buçuk bardak gibi bir ölçüsü vardır diye düşünüyorum. Bazen bir ve bir çeyrek de olabilir. Tabii burada önemli olan pirinci ne kadar kullandığınız değil. Pirinci ne kadar kullanırsanız suyu da onunla birlikte o ayarda kullanmanız esastır. Ve yaklaşık bu kadar pirince bir çay kaşığı kadar tuz eklememiz gerekiyor.
Ve bu yaptığımız yemek de yaklaşık olarak üç kişiliktir. Yani bu yanında ne servis edeceğinize bağlı olarak değişir ama normalde yarım su bardağı bir, bir öğündeki bir kişinin yiyeceği kadar bir pirinçtir. Biz burada aşçılık literatüründe tabii ki e, sağlıklı beslenmede birçok farklı sayı telaffuz edilebilir. Yani günlük kalori miktarınız yaşınıza, cinsiyetinize, hareketlilik düzeyinize göre çok değişir. Ama bir yumruğu baz alırız genelde böyle. Yumruğunuzun büyüklüğüne bakarsınız ve karbonhidratı bir öğünde yaklaşık o kadar tüketirsiniz. Bu ekmek de olabilir, pilav da olabilir. Şimdi burada pirincimizi iyi kavurmalıyız. Hele ki buradaki gibi basmati pirinci yerine örneğin baldo pirinç kullanıyorsanız bu şeyden e, pirinci uzun süre kavurmadan üşenmemeniz gerekir. Yani işin biraz önce söylemiştik ya, iyi pirinç seçmek, tereyağı kullanmak gibi püf noktaları vardı. Bir başka püf noktası da budur. Ve bu tür yemekleri yaparken arkadaşlar hiçbir zaman kaşığınız buradan çalışmasın. Daima aşağıdan alarak, pirinçleri kırmadan hangi yemeği yaparsanız yapın. Sebze yemeği yaparsanız bu sefer onların şeklini bozarsınız, ezersiniz. Daima tabağın, e, tencerenin zemininden, tabanından bu şekilde alarak ve içinde bazılarının az kavrulmuş, bazılarının çok kavrulmuş olmasını istemiyorsak mutlaka sürekli karıştırarak e, kavurmalıyız. Çünkü bunu bırakıp örneğin başka bir işle meşgul olursanız bu süreçte bir tarafları çok iyi kavrulmuş, bir tarafları çok kavrulmamış pirinçler elde edebilirsiniz. E böyle olduğunda da insanların yerken ağızlarına böyle kıtır kıtır pirinçler gelebilir. Böyle bıkmadan, usanmadan devam ediyoruz karıştırmaya. Böyle küçük bazı e, neler diyelim dokunuşlar, küçük bazı farklar belirleyici olur bu tür yemeklerde. Yani aynı şekilde yapıyorum, niye farklı oluyor derler. Biz de deriz ki aynı şekilde yapmıyorsundur. Ya ateş ayarında bir sorun vardır, ya kullandığın pirinçte sorun vardır. Hatta arkadaşlar çok böyle düşünülmez, önemsenmez ama burada kullandığım suyun bile önemi vardır. Yani bir çay demlerken, pilav yaparken kullandığınız su kalitesiz bir suysa, çok kireçliyse örneğin ya da tadı güzel değildir bazı suların içindeki mineral özelliklerinden kaynaklı olarak. Bunların yemeklere etkisi vardır. Bunları asla hafife almamak gerekir.
Ve aşçılık biraz detay işidir. Hepinizin bildiği gibi. Yani detaylara önem vermeyen, aceleci, üşengeç kişiler iyi yemek yapamazlar. Ya ben ona işte katıyorum, fazla işte kavurmadan hemen üstüne suyu boca ediyorum. Ben çayı bekleyemem, işte hemen demlerim içerim işte diyen bir kişi iyi yapamaz bu işleri. Bunlar özen işidir. Bazen sabır işidir ve en önemlisi biraz detaycı ve mükemmeliyetçi olma işidir. Böyle bakın, bıkmadan usanmadan karıştıracağız. Şimdi bu basmati pirinci olduğu için demin de belirtmiştim. Nişasta oranı sıfır. Varsa bile kayda değer bir nişasta oranı yok. Sıfıra yakın. Dolayısıyla bunun çok fazla kavrulmaması da e, sorun teşkil etmiyor. Ama özellikle dediğim gibi işte baldo pirinç falan kullanırsanız onları mutlaka çok iyi kavurun. Ne kadar çok kavurursanız o kadar iyi. Böyle bir birbirlerini bir tutar bir dönem. Biraz şey, saydamlaşır, şeffaflaşır görüntü olarak biliyorsunuz. O dönemleri mutlaka geçin bunu yaparken. Şimdi ben diğer taraftan, diğer ocağımda yine pirincin iki katı kadar da su ısıtıyorum, su kaynatıyorum. Kaynar olması çok önemli değilse de sıcak olması önemlidir. Soğuk suyla yapılamaz diyemem. Soğuk suyla da yapılabilir. Ama normali, yani reçetesi, biz reçete deriz. Genelde tarif dendiği için tarif tabirini kullanıyoruz ama yemeğin reçetesi olur. Orada süreler, miktarlar detaylı şekilde belirtilir. Buna yemeğin tarifi değil, reçetesi deniyor. Normal reçetesinde iyi bir pilavın sıcak su kullanmak vardır. Aceleniz falan varsa tabii ki soğuk suyla da pilav yapılabilir. Ben eminim bu aşamada bazı arkadaşlar ya ben böyle bu kadar kavurmuyordum, acaba benim pilavım ondan mı güzel olmuyor diye kendisine sormuştur. Öyle düşünüyorum. Çünkü genelde bu aşamayı biraz hafife alıyoruz. Hızlı geçiyoruz. Hızlı geçtiğimiz zaman da istediğimiz pilavı yapamıyoruz. Bazı durumlarda en azından. Şimdi yine tekrarlayayım. Basmati pirinci kullandığım için bu aşamaya kadar, yani bu kadar kavurmayı yeterli görüyorum. Ama e, baldo pirinç kullansaydım biraz daha kavururdum, onu söyleyeyim size. Şimdi diğer yanda ısıttığım suyumu, bakın şunu da almamız lazım.
Gördünüz mü? İşte böyle köpürttük. Şimdi burada bu kaynadıktan sonra ilk hamlemiz hemen en kısa almak. Şöyle homojenleştiriyoruz. Tabi burada kullandığımız kabın tabanının düz olması önemlidir. Derin de olabilir. Derin olması hatta işinizi kolaylaştırır bile. Ve altını kıstıktan sonra kapatıyoruz. Burada arkadaşlar bir detay var. Detay şu. Özellikle aşçılık literatüründe kapağı tam kapanan bir tencere seçin deniyor. Yani burada o çünkü buharla pişiriyoruz. Tabii birden çok pilav yapma şekli var. Farklı teknikler var pilavda. Belki onlarla ilgili de video çekerim. Ama bizde geleneksel pilav böyle yapılıyor. En yaygın pilav yapma şekli bu. Ve burada mutlaka kapağımızın iyi kapanması gerekiyor. Ben dikkat ederseniz böyle çok havalı e, araç gereçler kullanmıyorum ya da videolarda özellikle öne çıkarmıyorum onları. Yani her evde bulunan ölçülerle anlatmaya çalışıyorum. Ve her evde böyle bir teflon tava herhalde vardır. Yani kapağı tam kapanan. Bunları bunlara özen gösterirsek pilavımız tabii ki çok güzel olacak. Şimdi birkaç dakika pişmesini bekleyelim. Daha sonra e, nasıl tane tane olduğunu beraber görelim. Yaklaşık on dakika geçti. Beraber açalım ve bakalım. Yani bir pilav ne kadar tane tane olabilirse o kadar tane tane bir pilav yaptık. Kameraya ne kadar yansıtabiliyorum bilemiyorum şu anda ama işte böyle bir pilav yaptık arkadaşlar. Evet. Biraz daha yakına girdim. Bakın. Tane tane tam istenen, herkesin yapmaya çalıştığı, görece yapabildiği tabii ki bir pilav. Evet. Bu videoda sizinle tane tane bir pilav yapmanın bazı inceliklerini paylaşmaya çalıştım. Teşekkür ederim. Kanalımı desteklemek isterseniz abone olabilir, içerikleri beğenebilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.